Bugün elimizdeki materyallerle kriz anında liderlik konusuna biraz farklı bir açıdan bakalım istedik. Ümmet AYYILDIZ'ın bir çalışması var. Krizde Liderlik, Ayetlerden İş Dünyasına Yansımalar. Buradan bazı hani çarpıcı noktaları senin için derledik.
Evet.
Odak noktamızda Ali İmran Suresinin 149. ayeti ve bunun günümüz iş dünyasıyla, hatta özellikle Toyota'nın üretim felsefesi, yalın yönetim gibi konularla nasıl şaşırtıcı bağlantılar kurduğu.
Hı hı.
Amacımız ne? Kriz anlarında doğru yolu bulmak için bu ilginç bağlantıdan pratik ders çıkarabilir miyiz acaba? Hadi başlayalım o zaman.
Evet, bu gerçekten katmanlı bir yaklaşım. Yani bir ayetin o temel uyarısını alıp onu kriz yönetimiyle, stratejik sabırla, hatta işte Toyota gibi operasyonel mükemmellik modelleriyle ilişkilendirmek, liderlere bayağı farklı bir düşünce alanı açıyor aslında.
Kesinlikle.
Kaynağın temel tezi de şu, kriz anlarında hangi sesi dinleyeceğimiz, kimi dinleyeceğimiz çok hayati bir öneme sahip.
Tam merkezde de o ayet var, Ali İmran 149. Ey iman edenler! Eğer inkar edenlere itaat ederseniz, onlar sizi topuklarınızın üzerinde geri çevirirler, böylece siz de kaybedenlerden olursunuz. Yazar bunu liderlikte referans kayması olarak yorumluyor.
Hı hı.
Yani krizin paniğiyle, dış baskılarla veya işte popülist söylemlerle ana değerlerden, o uzun vadeli hedeflerden sapma tehlikesi. Hatta Don Lastiği sendromu diye de bir benzetme kullanmış. Çok ilginç geldi bana.
Evet.
Yani bir çaba gösteriyorsun ama başladığın noktadan daha kötü bir yere geri dönüyorsun. Bu sadece dış sesler mi peki? Yoksa kendi içimizdeki o kısa vadeli panik hali de buna dahil mi?
Yansıması o kadar net ki, piyasa baskısıyla mesela, sürdürülebilir olmayan rakipleri körü körüne taklit etmek veya kanıta dayalı stratejiyi bırakıp geçici moda trendlere kapılmak ya da panikle şirket kültürünü zedeleyecek kararlar almak, özellikle kriz anlarında hani yetkinliği, niyeti belirsiz danışmanların popüler ama aslında temelsiz fikirlerin peşine takılmak, işte tam da ayetin uyardığı gibi stratejik bir geri dönüşe, hatta ciddi kayba yol açabilir.
Evet.
Anahtar kelime burada karar odağını kaybetmemek.
Yazarın o benzetmesi de cuk oturuyor o zaman. Her rüzgarda yön değiştiren kaptan gemiyi limana sağ salim ulaştıramaz. Peki bu fikir Toyota Üretim Sistemi yani TPS ile nasıl buluşuyor? Yani ikisi arasında doğrudan bir bağlantı kurmak ilk bakışta biraz zor gibi geldi bana.
Aslında bağlantı hedefin sabitliği ve yöntemin esnekliği ilkesinde yatıyor. Şöyle düşünelim, TPS'in ana hedefi çok nettir, değil mi? İsrafı yok et, kaliteyi sürekli iyileştir, müşteri için değer yarat.
Hı hı.
Bu hedefe ulaşmak için kullanılan araçlar, yani metotlar zamanla gelişebilir, değişebilir. Ama ana yön, pusula hep sabittir. Toyota'nın o meşhur Kaizen dediği sürekli iyileştirme kültürü de ancak lider bu hedef pusulasını sabit tutarsa işler.
Anladım.
Eğer lider dışarıdan gelen her gürültüyle, her popüler fikirle yön değiştirirse o zaman iyileştirme çabaları kaosa döner. İşte tam bu noktada Ali İmran 149'daki uyarıyla TPS felsefesi örtüşüyor. Yanlış seslere, yani geçici trendlere, temelsiz önerilere uyarsan ana hedefinden, değer yaratmaktan, israfı önlemekten saparsın ve kaybedersin. Liderin karar odağı şey gibi, fırtınadaki bir geminin pusulası gibi sabit kalmalı.
Bu gerçekten ilginç bir paralellikmiş. Peki ya krizdeki fırsatlar konusu? Kaynakta stratejik sabır kavramı vurgulanıyor ve bunun anlık pazar fırsatlarından daha değerli olabileceği söyleniyor. Bu biraz ters köşe bir fikir değil mi? Hani hep denir ya, krizler aynı zamanda fırsattır diye.
Fırsattır, tabii ki fırsattır. Ama doğru zamanda ve doğru şekliyle değerlendirilirse. İşte tam burada yine TPS ilkeleri devreye giriyor aslında. Krizde aceleci davranmak, yani temelleri sağlamlaştırmadan büyümeye çalışmak veya yanlış yatırımlar yapmak, bunlar kaynakları tüketebilir.
Doğru.
Toyota'nın hızlı değil, doğru anlayışı tam da bunu ifade ediyor. Önce Gemba, yani işin yapıldığı yere inip durumu anla, süreçleri standartlaştır. Jidoka, yani bir sorun çıktığında hattı durdurup kök nedenini çözerek kaliteyi garanti altına al ve Heijunka, yani üretimi dengeleyerek istikrarı sağla.
Hmm.
Ancak bu temeller sağlamsa kriz sonrası ortaya çıkacak o gerçek fırsatları değerlendirecek gücün olur. Stratejik sabır gösteren lider, paniğe kapılıp yanlış hamle yapmaz. Çünkü bilir ki yanlış bir hamlenin bedeli kaçırılan bir fırsattan çok daha ağır olabilir. Ve bunun bedeli yıllarca ödenebilir.
Anladım. Yani sabır dediğimiz şey pasif bir bekleyiş değil aslında. Daha çok temelleri güçlendirme ve doğru anı kollama hali gibi. Peki rekabet konusunda da bir uyarı vardı. Rakibi kopyalamak rekabet avantajını yok eder diyor. Bu nasıl bağlanıyor TPS'le?
Şöyle bağlanıyor. Rakibi kopyalamak seni sadece onun bir takipçisi, bir gölgesi yapar. Özgünlüğünü kaybettirir ve genellikle de fiyat rekabetine sıkıştırır seni.
Evet, mantıklı.
TPS'nin başarısı da başka sistemleri körü körüne kopyalamaktan gelmiyor zaten. Genchi Genbutsu, yani git yerinde gör prensibiyle kendi sorunlarını kendi sahasında anlayıp Kaizen'le sürekli iyileştirerek özgü bir sistem inşa etmekten geliyor.
Başkasının çözümünü almak yerine kendi gerçekliğine, kendi değerlerine dayalı bir yol çizmek. Tıpkı ayetin uyardığı gibi başkalarına itaat etmek yerine kendi yolunu bulmak. Özgünlük ve kendi değerlerinle hareket etmek, işte sürdürülebilir avantajın anahtarı burada.
Çok net anlattın. Peki bu prensipleri özellikle baskı altındaki KOBİ patronları veya sahada işleri yürüten mühendisler için daha somut davranışlara nasıl dökebiliriz? Kaynakta buna dair ipuçları var mıydı?
Var var, oldukça pratik öneriler var. Mesela patronlar için her kararı şirketin ana misyonu ve değerleri filtresinden geçirmek, panik kararlarından kaçınıp verilere dayanmak ve krizde saklanmak yerine görünür liderlik yaparak doğru sesi bizzat kendisi oluşturmak.
Hı hı.
Mühendisler için de şunlar söyleniyor. Duygusal tepkiler yerine veriyle konuşmak, süreçleri ve kalite standartlarını korumak ki burada yine o standart iş ve Jidoka prensibi, yani hatalı ürünü kabul etme, üretme, gönderme ilkesi devreye giriyor. Teknik temeli olmayan yönlendirmeleri filtrelemek ve teknik uzmanlıkla ekibin moralini yüksek tutmaya yardımcı olmak. Bir de adalet ve şeffaflık tabii her iki grup için de altı çiziliyor.
Harika bir özet oldu. Yani toparlarsak Ali İmran 149. ayetten yola çıkan bu analiz diyor ki, kriz anlarında liderler ve ekipler dışarıdan gelen yanıltıcı seslere veya iç paniğe kapılmak yerine kendi misyonlarına, kanıta dayalı verilere ve uzun vadeli stratejik hedeflerine odaklanmalı.
Aynen öyle.
Toyota ilkeleriyle kurulan paralellikler de stratejik sabrın, özgünlüğün ve o temel süreçlere sahip çıkmanın önemini bir kez daha vurguluyor sanki.
Aynen öyle. İşin özü hem bireysel hem de kurumsal olarak doğru sesi seçebilmek. Bu sadece anlık krizi atlatmayı değil, sonrasında daha güçlü çıkmayı sağlayacak sürdürülebilir bir yaklaşım sunuyor bize. Dinlediğin için teşekkürler. Umarız bu farklı bakış açısı senin için de yeni düşünce kapıları aralamıştır.
Kendi iş hayatında veya karşılaştığın zorlu durumlarda etrafındaki o yanlış sesleri, bunlar ister dış baskılar olsun, ister iç korkular, nasıl ayırt edebilirsin ve kendi stratejik pusulanı nasıl sabit tutabilirsin? Bu analizi ilginç bulduysan Ümmet AYYILDIZ'ın LinkedIn'deki ilgili paylaşımlarına da bir göz atabilirsin. Hoşça kal.